Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersle beraberiz. Sizi görmek çok güzel. Bugünkü dersimiz arkadaşım TEOG'da matematik bilmeden full çekebileceğimiz sorular var mıdır? Matematik bilmeden soru çözebilir miyiz TEOG'da? Bu konuyu işleyeceğiz. Arkadaşlar bu konuyu anlatmamın amacı TEOG'da öyle basit sorular var ki TEOG sınavlarında öğrenciler genelde heyecan yapmaktadırlar. Hocam matematik çok zor oluyor. İşte hocam Türkçe çok zor oluyor. Burada arkadaşlar göreceğiz ki çok az matematik bilgisiyle bile çözebileceğiniz öyle basit sorular var ki bunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki hiç matematik bilmeden matematik sorusu çözemezsiniz. Matematik elbette bilmeniz lazım. Ama öyle basit sorular, öyle kolay sorular çıkmaktadır ki arkadaşlar çok az matematik bilgisiyle bile çözebilirsiniz. Bu demek değildir ki TEOG'da çıkan bütün sorular kolay olmaktadır. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Kim böyle söylüyorsa tabii ki sizi aldatıyordur, yalan söylüyordur. TEOG'da elbette zor sorular vardır. Ama arkadaşlar şunu unutmayacağız. TEOG'da öyle basit sorular da var ki özellikle TEOG'da belki 7-8 tane, belki 9-10 tane çok rahat matematik bilgisiyle çözebileceğiniz çok basit sorular olmaktadır. Bunları hep beraber göreceğiz. Hazır mısın Genco? Hazırım hocam diyoruz arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Bu kağıdımızı uçurduk, bakıyoruz. Güzel bir soruyla arkadaşlar, bir geometri sorusuyla başlıyoruz. Soru görüntü olarak sizin gözünüzü korkutmasın. Zor bir soruymuş gibi duruyor. Aslında öyle değil arkadaşlar. TEOG'da soruları anlarsanız kesinlikle yaparsınız. Matematiği, Türkçeyi yapabilmenin yolu, feni yapabilmenin yolu soruları iyi anlamaktan geçer arkadaşlar. Bütün derslerde böyle. Soruyu iyi okursanız, iyi anlarsanız bu soruyu çözmenin kesinlikle yarısıdır. Öncelikle sorumuzu iyi okuyalım. Kareli bir zemin var. KLM üçgeni var. LM kenarı, yani LM kenarı, LM kenarı dediği şu kenar. Kenarına ait kenar ortayın ve yüksekliğin. Şimdi LM kenarına ait bir kenar ortay ve bir yükseklik çizmiş arkadaşım bu. LM kenarını kestiği noktalar arasındaki uzaklık. Yani önce bir yükseklik ve kenar ortayı çizmiş. Kenar ortayı neydi arkadaşlar? Kenar ortayı adı üstünde kenarı ikiye bölüyordu. Kaç tane burada kutucuk var? Yani kaç tane kareli zemin var?
10 tane var arkadaşlar. Siz zahmet edip saymayın. Ben saydım, 10 tane var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman kenar ortaysa bunun 5 tanesini kesecek değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Yani kenar ortay buradan geçmesi lazım arkadaşlar. Yani kenar ortay dediğimiz şey arkadaşlar böyle bir şey, bu kenar ortay. Bir de ne var? Neyden bahsediyor? Yükseklikten bahsediyor. O zaman yükseklik neydi? Dik iniyordu zaten. Herkes bilir arkadaşlar. Şimdi kenar ortayı bileceksiniz. Tabii ki yüksekliği de bileceksiniz. Kenar ortayın ne olduğunu, yüksekliğin ne olduğunu bilmeden bunları çözemezsiniz. Ama bunu bildik mi arkadaşlar? Kenar ortay nedir? Yükseklik nedir? Eyvallah. Şimdi diyor ki bu ikisi arasındaki uzaklık 12 santimmiş. Yani şu uzaklık arkadaşlar 12 santimmiş. Şimdi ben sana soruyorum genco. Bu iki tane kare arasındaki uzaklık 12 santimse bir karenin uzaklığı ya bir karenin kenarı kaç santimdir arkadaşım? Tabii ki 6 santimdir. 12'yi 2'ye bölerseniz 6 çıkar. Peki ben sana soruyorum. Burada kaç tane var? Burada 10 tane var. Bu şu demek değil midir? 10 çarpı 6. Bu da nedir? 60'tır değil mi? Ya o zaman ne istiyor zaten? LM kenarı, yani bu uzaklığı, bu uzunluğu bizden istemektedir. Ne bulduk? 60 bulduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenar ortayın ne olduğunu bildik. Yüksekliğin ne olduğunu bildik. Aradaki uzaklık 12 santim. Burası tamamı 60 santim. Yani bunları yapabilmek için çok aşırı matematik bilmeye gerek yok. TEOG soruları o kadar da zor sorular değil diyoruz. Bu kağıdımızı uçurduk. Ha geldik güzel yine zevkli bir geometri sorusuna arkadaşlar. Özellikle TEOG'ta çıkmış sorular üzerinden size bunu anlatıyorum ki yani arkadaşlar korkmayasınız TEOG'tan, asla TEOG zor değil. Yedim seni TEOG diyeceksiniz. 96 birim küpten, burada 96 tane küp var arkadaşlar. Oluşan şekildeki dikdörtgenler prizmasının tüm yüzleri boyanıyor. Bu dikdörtgenler prizmasının tüm yüzünü boyuyormuş. En az bir yüzü boyalı birim küpler atıldıktan sonra, yani en az bir yüzü boyalı olacak yani. Birim küpler atıldıktan sonra kaç tane boyalı birim küp kalır? Yani bir yüzünü atacağız. Bize hiç boyalı birim küp kalmayacak. Boyasızı istiyoruz. Şimdi arkadaşım ben sana soruyorum. Şunun bu yüzünü boyadı mı? Boyadı. O zaman şurası gidiyor değil mi? Komple şu bir, yani şu küpün bir parçasını aldık. Bunu indirdik. Arkadaki bir parça da gidecek. Yani şurası da gidecek. Doğru mudur? Doğrudur. Bir ortadaki bir parça kalacak değil mi? Ha, şimdi yukarıdaki yani şurayı da alacak. Şurayı da gördüğün gibi burayı da alacak. Burası komple gidecek. Ortada ne kaldı? Şu bir ikisi kaldı değil mi? İkisinin de ortasındaki kaldı. Yani şu alttaki de gidiyor. Çünkü alttakinin de arka yüzü boyalı. Burası da gitti arkadaşım. Burası komple gitti. Ne kaldı? Şu ortası kaldı. Şurası da gidiyordu. Buranın arka tarafını düşün. Orası da boyalı. Burasını düşün. Burası da gitti. Bak ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İçeride 12 tane küp kaldı. O da şu ortadakilerden kaldı. Gördüğün gibi arkadaşım bunu çözebilmek için matematik bilmeye gerek yok. Bunu normal biraz iyi bir zekası olan birine sorsanız o bile yapar yani arkadaşlar. Bu matematik bilgisiyle değil, iyi düşünmekle alakalı. Soruyu iyi okumakla, iyi görmekle alakalı. Görürseniz arkadaşlar matematik bilmeye bile gerek yok. Çarpma bile yapmadık, toplama bile yapmadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2015-2016'da çıkan bir soru arkadaşlar. Geçen sene çıkan bir soru. Bu kağıdımızı uçurduk. Bakın arkadaşlar soruların ne kadar kolay olduğunu kendi gözlerinizle görün. Şimdi koordinat sisteminde verilen şeklin orijin etrafında saat yönünde 180 derece. Yani 180 derece döndürmek saat yönü neydi? Bu taraftı değil mi? Bunu önce buraya atmış, sonra buraya atmış. 180 derece döndürmüş. Oluşan şeklin görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 180 derece döndürmek demek neydi? Yani şu O noktasına göre bu bir aynadır. O noktasına göre bunun neyini alacağız? Simetrisini alacağız. Yani bu bu tarafa bakıyorsa artık bu tarafa bakacak değil mi? Yani bu tarafa bakan bir şey olması lazım. Bu var, bu var. Bu ikisi zaten olmaz. Çünkü bunlar olmuyor. Yani ayna gibi düşünürseniz şu kenarı bu taraftaysa bu kenarının bu tarafta olması lazım artık. Ayna gibi düşünün arkadaşlar. Çünkü 180 derece döndürmek demek simetri demek. Bu kelimeyi bilirseniz buradan bile yaparsınız. 180 derece döndürmek demek simetri demek arkadaşlar. Buradan yaparsınız. Peki şu uzaklık kaça kaç? 2 birim buradan, 1, 2, 3. 3 birim buradan. O zaman aynı şekilde 1, 2, 3 birim, 1, 2. Yani şu nokta şurası olacak. Yani şöyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Peki kaç birim? Şuradan 2 birim. O zaman buradan da 2 birim alması lazım. Bakalım 1, 2 mi almış? 2 almış. Kaç almış? 3 almış. O zaman bu da olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu olur. 2 birim buradan, 1, 2, 3 birim aşağıdan. Aynı şekilde 3 birim yukarıdan, 2 birim buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz bunun simetri olduğunu bilirseniz bunu yaparsınız. Yani burada çok bir şey yapmadık arkadaşlar. Zaten baktığınızda bile görüyorsunuz yani. 180 derece döndürürseniz kendiniz bile çok rahat görürsünüz arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. 2015-2016 TEOG'da mazerette çıkan bir soru. Görüntü olarak zor bir soruya benziyor arkadaşlar. Olasılık sorusu özellikle. Arkadaşlar soruyu iyi, iyi okursanız, gençler soruyu iyi okursanız, iyi anlarsanız kesinlikle yaparsınız. Bakalım şimdi şöyle bir tablomuz var. Yukarıdaki şekilde satranç turnuvasına katılan ve kazanma olasılıkları birbirine eşit olan 8 öğrencinin karşılaşma tablosu verilmiştir. Yenilenin elendiği turnuvanın finalinde Sevgi ile Barış'ın karşılaşma olasılığı nedir diyor. Özellikle böyle zor sorular, Yani bazı soruları, zor soruları seçtim ki bu soruların bile ne kadar kolay çözüldüğünü kendi gözünüzle görün. Sevgi ile Barış'ın karşılaşma olasılığına bakacağız arkadaşlar. Şimdi buradan Sevgi'nin kazanması lazım. Buradan da Barış'ın kazanması lazım değil mi? Şimdi Sevgi ile Emre yarışıyorlar. Sevginin kazanma olasılığı nedir? Bunu herkes bilir. Sevginin kazanma olasılığı 1 bölü 2'dir. Yani burada Sevgi olacak değil mi arkadaşım? Şimdi burada Ege ile Gizem'den herhangi birinin kazanması beni ilgilendirmez. Ben önemli olan Sevgi'nin kazanmasını istiyorum. Burada da arkadaşlar Barış kazanacak. Barış'ın kazanma olasılığı nedir? 2'ye 1'dir. 2'de 1'dir. Burada da Barış olacak. Diyelim ki burada Gizem kazansın arkadaşlar. Önemli değil. Burada da diyelim ki Esra kazansın. Bu da önemli değil. Şimdi buradan da yine Sevgi kazanması lazım. Çünkü ikisinin finalde beraber olması lazım. Sevginin yine kazanma olasılığı nedir? 2'de 1'dir. Barış'ın kazanma olasılığı nedir? O da 2'de 1'dir. Arkadaşlar ne çıktı? 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Hepsini çarpın. 1 bölü 16 bulacaksınız. Hocam neden çarpıyoruz? Arkadaşlar çarpmayı bilmiyorsanız o zaman olasılık konusundan hiçbir şey bilmiyorsunuz demektir. Başta da dedim, hiçbir şey bilmeden tabii ki çözemezsiniz. Ama çok az bir bilgiyle çözebilirsiniz bu soruları. Çıktı arkadaşlar. Zaten hepsini toplarsanız olmaz. Çarpmanız lazım muhtemelen. Çarpacaksınız 1 bölü 16. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay bir soru. Ya özellikle ne bu soru? Yani bu sene 2016-2017 TEOG'da birinci dönemde çıkan bir soru arkadaşlar. Yani bu soruyu ben size anlatma gereği bile duymuyorum. Kendiniz bir bakın yani. Kendinizi bir inceleyin, bir bakın. Bu nasıl bir soru? Ne kadar kolay bir soru. 4 tane 12'yi yan yana çarpmış. Daha ne yapsın adamlar size diyorum. Arkadaşlar cevap bu. Bir düşünün bakalım cevap neden buymuş. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir? Bak ben buradan şunu anlıyorum. Hangi sayının içinde 2 var, 3 var ve 5 var? Şimdi bunun içinde 2 var, 5 var ama 3 yok. Bak böyle anlarsam bitiyor zaten iş. Bunun içinde 2 var, 5 var ama yine 3 yok. Bunun içinde 2 var, 3 var ve 5 var. Cevap bu. Bunun içinde 2 var, 3 var ama bunda 5 yok. Arkadaşlar bitti bu kadar. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız 2, 3, 5'i birbiriyle çarpın 30. Bölün, bu bölünüyor, bu bölünmüyor, bu bölünmüyor, bu bölünmüyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Yine 2016-2017 birinci dönemde çıkan bir soru arkadaşlar. Yani soruların ne kadar kolay olduğunu kendiniz görüyorsunuz. 12 ve 18 sayılarına bölündüğünde 5 kalanını veren 3 basamaklı en küçük doğal sayı nedir arkadaşlar? Şimdi 5 kalanını veriyorsa ben sana bir soru soruyorum. Normal matematik bilgisi ile ilgili bir soru soruyorum. O 5 kalanı ben atsam. Şimdi 5 kalanını vermiyor mu? 5 kalanını çıkarsam sayıdan. O zaman sayının 12 ve 18'e bölünmesi lazım. Doğru mu? Doğru. Peki 5 çıkaralım bundan. Bundan 5 çıkarırsan ne olur? 98. 12 ve 18'e bölünüyor mu? Tabii ki bölünmüyor. İstersen dene. 113.
5 çıkardım 108. Bu 12'ye ve 18'e bölünür. İstersen deneyebilirsin. 115. 3 çıkar, 5 çıkardım 110. Bu bölünmez arkadaşlar. 5 çıkardım 120. 12'ye bölünür ama 18'e bölünmez. Yani kalanı attığım an o zaman sayı 12'ye ve 18'e bölünmesi lazım. Arkadaşlar bu mantık emin olun 5. sınıf matematik mantığı. Yani çünkü kalanı attığınız zaman sayının tam bölünmesi lazım. Mantık budur. 2016-2017 mazerette çıkan bir soru. Yani bundan daha 2 ay önce çıkan bir soru arkadaşlar. Kendiniz gördünüz genco. Kendin gördün. X, Y pozitif tam sayılar olmak üzere A eşittir 2 üzeri X 5 üzeri Y'dir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bak arkadaşım. Şimdi beni iyi dinle. Burada ne var? 2 var. Burada ne var? 5 var. Demek ki sayının içinde 2 olacak ve 5 olacak. 2 var mı? Var. 5 var mı? Var. Gitti. 2 var mı? Var. 5 var mı? Var. Gitti. 2 var mı? Var. 5 var mı? Var. Gitti. Peki 2 var mı? Var. 5 var mı? Var. Başka ne var burada? Bir de 3 var değil mi? 3 nereye geldi? Şimdi 60'ı parçalarsan işin içinde bir de 3 olması lazım. 3 burada yok. Şunu 2 ve 5 ile oluşturabilirsin. Çünkü 20 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 5'tir. Gördüğün gibi. 40 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'tir. Gördüğün gibi hep 2 ve 5 ile oluşturabiliyorum. Bunu 2 çarpı 5 çarpı 5 gördüğün gibi 2 ve 5'lerden oluşturabildim. Ama 60'ı parçalarsan 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 olmak zorunda. 3 nerede? 3 yok. Gördüğün gibi arkadaşım bak 2 ile 5'i bile dikkate alırsan çok rahat yapabiliyorsun. Yani arkadaşlar çok az matematik bilgisiyle olur. Hayallerinizle oynanmasına asla izin vermeyin. TEOG sınavının sizin hayalinizle oynamasına izin vermeyin gençler. Tamam mı genco? İyi çalışıyorsun, iyi gayret gösteriyorsun ve yedim seni TEOG diyorsun. Şimdi arkadaşlar geldik bakkal sorusuna. 2016-2017 birinci dönem mazerette çıkan sorular. Hep görüyorsunuz yakın zamanda çıkan sorular üzerinden yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. Bir eşit kollu terazinin sol kefesinde 273 gramlık bir kütle, sağ kefesinde 117 gramlık bir kütle bulunmaktadır. Buna göre terazinin denge durumuna gelmesi için sağ kefesine kaç gramlık bir kütle daha konulmalıdır? Yani sol kefesinde 273 gram varmış. Şurada bir küfemiz olsun, kefe olsun. Şimdi burada da arkadaşlar 17 gramlık bir kefe var. Yani dengede durması lazım. Bunu şöyle anlayın neyse. <coughs> Şimdi ne olacak? Bakkal hesabı. Bundan bunu çıkaracağım. 273'ten 17'yi çıkarıyorum. 273'ten 17'yi çıkarırsam ne çıkar biliyor musunuz? 256. Ha, hangisi bana 256'yı veriyor? Çarpacağım arkadaşlar. 4 vermez zaten. 4 kere 4 16. Bu da vermez. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Bu da vermez. Ha, cevap bu arkadaşlar. Bu kadar basit yani. 256'yı hangisi veriyorsa onu yapacaksınız. Zor mu? Ya hiç de zor değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ha geldik arkadaşlar böyle kek sorulara. Kendi gözlerinizle görün. 2014-2015 TEOG'da çıkan bir soru. 10. sorumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kaç tane soru çözdük ve hepsi ortalama %70'i %80'i kolay sorular arkadaşlar. 15 ile 75 arasında kaç tane tam kare sayı vardır? Ya adam size daha ne yapsın? Şimdi 15 ile 75 arasında, şimdi 10 tam kare nedir arkadaşlar? Mesela 4 bir tam karedir çünkü 2'nin karesidir. 9 bir tam karedir çünkü 3'ün karesidir. 16 yani 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81. Hop 15 ile 75 arasında olacak. Şunlar değil mi arkadaşlar? Yani 16, 25, 36, 49, 64. Kaç tane var? 5 tane var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam kare adı üstünde, yani 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi, 8'in karesi. Kolay mı? Kolay arkadaşlar. Emin olun çok kolay. Geldik 11. soruya arkadaşlar. 2014-2015 TEOG'da çıkan bir soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen K sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar K sayısı nedir? 9 ile 10 arasında değil mi? Ha şimdi burada ne var? Karekök var. Adı üstünde karekök. Ben de karelerini alıyorum o zaman. 9'un karesi 81. 10'un karesi 100. Bunları ne yaptım? Karekök içine soktum. Yani 9 nedir? Karekök 81'dir. 100 nedir? Karekök 100'dür. 81 ile 100 arasında hangi sayı var? Bu kadar arkadaşlar. Kendiniz iyi inceleyin soruyu. Anlarsınız. Hele bu soru arkadaşlar yani bu kadar basit olabilir mi? 2014-2015 TEOG'da çıkan bir soru. Yukarıda verilenler bir aritmetik dizinin ilk 3 terimi olduğuna göre A yerine hangi sayı gelmelidir? Arkadaşlar bu soruyu size bırakıyorum. A yerine sizce hangi sayı gelmelidir ve neden gelmelidir? Kendiniz bir inceleyin, bir bakın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hocam bu zor soruya benziyor. Cebirsel ifadelerle ilgili. Cebirsel ifadelerle ilgili arkadaşlar çıkmış soruları çözdük. Ve ayrıca cebirsel ifadelerde değer vererek süper yöntem diyoruz. Değer vererek nasıl çözüldüğünü de anlattığım bu soruda. Arkadaşlar değer verin, korkmayın. Değer vererek yapın. Emin olun çıkacaktır. Burada x ne olsun arkadaşlar? Burada x 0 olsun. Bakın değer veriyorum. X eşittir 0 diyorum. Değer vererek arkadaşlar yapın. 0, 0. Yukarıda ne kaldı? 10 kaldı. Aşağıda 0 ne kaldı? Eksi 10 kaldı. 10'u eksi 10'a bölerseniz eksi 1. Ha, hangisinde x yerine 0 verirsem eksi 1 olur? Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Burada olabiliyor. Buna bakacağız arkadaşlar. Bu olabilir mi? Bu da olmaz. Bu olabilir mi? Bu olabilir. İkisi de eksi 1'i vermektedir. Şurada sanıyorum. Peki başka bir değer verelim.
Bu olmadı arkadaşlar. Biz 3 vermiştik. Ona bakacağız. X gördüğümüz yere arkadaşlar 1 verelim. Peki 1 verince hangisi sağlamaktadır? Bu mu sağlıyor, bu mu sağlıyor? Ona bakalım. 1 veriyorum. Şurada 3 kaldı. Burada 11 kaldı. Burada 10 kaldı. Ne oldu? 2 kaldı değil mi yukarıda? Yukarıda 2 kaldı. 1 veriyorum. 6 eksi 10. Burada 6 kaldı. Burada eksi 10 kaldı. Nedir? Eksi 4. 2 bölü eksi 4'ten arkadaşlar. Yani 2 bölü eksi 4. Her tarafı 2'ye bölersek şunu 2'ye böldüm. 1, bunu 2'ye böldüm. 2 eksi 1 bölü 2 olmalı. 1 verince hangisi eksi 1 bölü 2? Tabii ki bu değil arkadaşlar. Bu oluyor. 1 veriyorum. 1'den 2 çıktı. Eksi 1, eksi 1 bölü 2 arkadaşlar. Değer verdik. 2 tane çıktı. Cebirsel ifadeleri değer vererek çözebilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlar ders videomuzu izleyin. Çok daha rahat anlayacaksınız. Kök 34 ile kök 101 sayılar arasında kaç tane tam sayı vardır? Arkadaşlar yine karekökle ilgili bir soru. Bakın arkadaşlar karekök 34. Ne var? Yani sayıları karekökün içine sokacağız. Karekök 25, karekök 35, 36. Ha, karekök 36 tam sayıdır. Çünkü dışarı ne olarak çıkar? 6 olarak çıkar. Hocam bunu bilmemiz yani zor değil mi? Zor değil arkadaşlar. Karekök 36'nın 6 olduğunu bilmiyorsanız da o zaman neden 8. sınıftasınız? O zaman onu sorarım ben size. Başka ne var? 36. Dışarı çıkabilecek ne var? Karekök 49 var. 36'dan sonra tam kare olarak düşünün. Tam kare sorusu arkadaşlar bu. Bu da 7 olarak çıkar. Başka ne var? 64 var. 64 dışarı 8 olarak çıkar. Başka ne var? Sen bu işi öğrendin. 81 var. 81 de dışarı 9 olarak çıkar. Başka ne var? 100 var. 100 de dışarı 10 olarak çıkar. Gördüğünüz gibi 6, 7, 8, 9, 10. Yani kaç tane sayı var arkadaşlar? 2, 4, 5 tane sayı var. Gördüğünüz gibi. Ne yaptık? Karekökün dışına çıkabilecek sayılara baktık arkadaşlar. Bu kadar basit. Ha bunun sonucunu da size bırakıyorum. 7 üzeri 5 çarpı 7 üzeri 5. Neden 7 üzeri 10 olduğunu kendiniz tahlil edin arkadaşlar. Yani bu kadar kolay sorular olabilir mi? 2014-2015 TEOG'da mazerette çıkan bir soru. Daha ne olsun? Adam size daha ne yapsın? İkinci dönemde çıkan bir soru. Şimdi bunu gören gençler, bunu görenler tabi siz diyeceksiniz ki hocam inşallah bizde de böyle kolay sorular çıkar. Arkadaşlar emin olun sizde de böyle kolay sorular çıkmaktadır. TEOG'da çok basit, çok zevkli sorular emin olun çıkmaktadır. Korkmayacaksınız. Bu videoyu çekmemizin amacı matematikten korkmayacaksınız. Ya tozu dumana katacaksınız ya tozu dumanı yutacaksınız arkadaşlar. Yedim seni TEOG diyeceksiniz. TEOG'un o kadar da zor bir ders olmadığını, o kadar da stres yapılacak bir ders olmadığını kendi gözlerinizle sorular üzerinde gördünüz arkadaşlar. Bazı sorular zordu. Evet, özellikle onları seçtim. Hep kolay seçseydim diyeceksiniz ki hocam hep kolay sorular seçmişsiniz. Bazı soruları zor sorular üzerinden seçtim ama onların bile çözümlerinin ne kadar kolay olduğunu kendiniz gördünüz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki güzel zevkli videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.